Almanya'da emekli olup da Türkiye'den de emekli aylığı alan vatandaşlar, Almanya'da bir Temmuz iki bin on bir tarihinde yürürlüğe giren yasal değişiklik nedeniyle ne yapacağını şaşırdı. Türkiye'den emekli aylığı aldığını bildirenler ek prim ödemek zorunda kalıyor. Ancak bu kişileri bekleyen asıl tehlike altı aydan fazla bir süre Türkiye'de kalması. Çünkü bu durumda sigorta Almanya'daki sağlık sigortasını iptal edebiliyor. Vatandaşlar Türkiye'den maaş aldığını bildirirse bu kez altı aydan fazla ülkede kalamayacak. Kaldıkları takdirde Almanya'daki sağlık sigortası tehlikeye girecek. A O K'dan emeklilere gönderilen mektuplarda örneğin bir başka ülkede kalınıyorsa altı aydan fazla kalınıp kalınmadığı ve emekli aylığı alınıp alınmadığı soruluyor. Böylece Türkiye'den maaş alınıp alınmadığı öğrenildiği gibi kişinin Türkiye'de ne kadar kaldığı da belirleniyor. Almanya bir Temmuz iki bin on birden beri yurt dışından alınan emekli aylıklarını da sağlık sigortası priminin hesaplanmasında dikkate alıyor. Böylece Türkiye'deki maaş nedeniyle vatandaşlar Türkiye'de aldıkları emekli maaşının yaklaşık yüzde onunu prim olarak ödemek zorunda kalıyor. Yani vatandaşlar Türkiye'den almadıkları bir sağlık hizmeti için Almanya'da prim ödemeye mecbur tutuluyor.